T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Bülent Korucu'nun Operasyonlar Neden Kesilmiyor başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Ne alev alev yanan ülke ne de ekonominin betona kafa üstü çakılırcasına düşüşü unutturuyor. Ne kanserli kadınlar, ne bombalı saldırıda yüzde doksan sekiz engelli hale gelmiş gaziler, ne de yeni doğmuş bebekler kurtuluyor giyotinden. Sığınılacak adalet de harekete geçirilecek vicdan da kalmadı. FETÖ operasyonları hız kesmeden devam ediyor. Neden? En önemli sebeplerden biri mağdurların kanını emen büyüklü küçüklü borsalar. En yağlı kemikleri koca başlar, kırıntılar ve küçük parçalarsa enikler arasında pay edilmiş durumda. Tutan işi anında yayan kafa her köşe başına simit sarayı açar gibi mahalle arası borsalar kurmuş durumda. Borsanın işlem hacmi oluşturması için korkunun sürmesi ve yeni dosyaların açılması gerekiyor. Sermaye koymaya, yatırım yapmaya ihtiyaç duymayan borsada varını yoğunu tiranlara ve onların kapı kullarına kaptıran on binler var. İkinci ama belki daha önemli bir gerekçe, bürokrasinin tepesinde Demokles'in kılıcı işlevi. Her türlü suç ve kanunsuz işe zorlamanın yolu bu şantaj. Hoş suça gönüllü olanlar çoğunlukta ama bir müddet sonra astarı yüzünden pahalı olmaya ve suça bulaşmış bürokratlar geleceklerini düşünmeye başlıyor. Tutuklanmak bir ihbar mektubuna ya da ByLock listesine eklenecek bir satıra bakıyor. Bir arkadaşımın eşine hakkındaki bütün araştırmalar Bankasya vesaire boşa çıkmasına rağmen ceza verdiler. Sadece bir ihbar mektubu var. FETÖ ucubesinin ısrarla canlı tutulmasının üçüncü gerekçesi siyasi baskıya yaraması. A K P ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhalefeti baskılama aracı olarak hala işe yarıyor. O kadar ki Ömer Faruk Gergerlioğlu gibi bir milletvekiline bile sahip çıkamadılar. Seçimde yakınlarıyla birlikte sonuca etki edebilecek önemli bir kalabalık oluşturan K H K'lılara dahi yaklaşamıyorlar. Bahane damga yememek. Sanki kaçtıkları başlarına gelmiyor. Sanki bu ucubenin geçerli olduğu durum varmış gibi. İdeolojik takıntılıların iflah olmaz ve eksilmez düşmanlığı bu düzeneğin enerji kaynaklarından. Çocukların ölümüne oh olsun diyecek kadar gözlerini kör etmiş bir kinle saldırıyorlar. Her gün biraz daha fazla kan ve acı görmekten mutlu oluyorlar. En küçük bir vicdan kırıntısını görüldüğü yerde yok edilmesi gereken bir ur olarak kabul ediyorlar. Bırakın beraati, tutuksuz yargılama kararlarına karşı kampanyalar düzenleyip İntikam alıyorlar. Kifayetsiz rakipler de kıyımın en büyük payandalarından. Gözde okulları yüksek notlarla bitirip iyi derecede dil bilmeleri en büyük suçları. Fetömetre denen soykırım aparatında en büyük puanlar akademik derece ve yurt dışı görevi yüzünden veriliyor. Ahmet Nesin'in YouTube kanalında konuşan Hacer Çaylak Binbaşı'nın dediği gibi, yürüyen beyinlerle malların mücadelesini izliyoruz. Elbette rekabet gücü olmayanlar çirkefleşiyor, çamura yatıyor. K H K'larla temizledikleri devletin ne kadar paçozlaştığı her krizde biraz daha netleşiyor. Etkin pişmanlık denilen ve toplumsal fay hatlarına sekiz şiddetinde depreme yol açan uygulama, cadı avının tetikçilerinden biri. Normalde silahlı terör örgütlerini çözmek için çıkarılan kanun istismar ediliyor. Kendini kurtarmak için çay içtiği, maklube yediği, sohbete katıldığı insanların listesi çıkartılıyor. Savcılar at pazarlığı yapar gibi bu kurtarmaz deyip daha fazlasını istiyor. Yüzlerce kişinin ismini veren etkin pişmanlıklardan söz ediliyor. Hafızalar zorlanıp yirmi otuz yıl önceki tanışmışlıklar kayda geçiriliyor. Sonunda da bunlar örgütü çökertmek için işe yarar bilgiler değil diye önemli bir kısmı etkin pişmanlık kapsamına alınmıyor. Çok tanınmış bir avukat mahkemede ben şu kadar avukatın tutuklanmasını sağladım, nasıl bana bu cezayı verirsiniz diye isyan etmişti. Erdoğan rejiminin yaşaması, en karlı borsada işlem hacmi oluşması ve halkın üzerindeki baskının devam etmesi için listelere ihtiyaç duyuyorlar. Onu çoğunlukla E P'lerden temin ediyorlar. Bu kısır döngünün kırılması için siyaset ve bürokraside cesur çıkışlara ihtiyaç var. Onları cesaretlendirebilmek için de namuslu aydınların inisiyatif alması şart. Bu çark ve cadı avı sadece belli bir kesimi, bir cemaati hedef alıyor sananlar yanıldıklarını anlamış olmalı. FETÖ, Erdoğan için sihirli bir değnek. Dokunduğunu terörist olarak yargılıyor ve o sayede önündeki engelleri bertaraf ediyor, diyor Bülent Korucu T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.